Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel Caner, yaklaş. Arkadaşlar aracımızın iki akısı da virajlarda takır takır ses yapıyor. Bu sağ akımız arkadaşlar. Sağ akıs sol akıstan her zaman biraz daha uzun arkadaşlar. Çünkü şanzımanı daha geriden geldiği için gördüğünüz gibi bu yenisi arkadaşlar. Bunlar yenisi. Sol akıs neden kısa? Sol şanzıman arabanın sol tarafında kalıyor arkadaşlar. Sağda mecburen uzun oluyor. Arkadaşlar bu körüklü, diğeri de pimli oluyor bunlarda. Bu araçlarda. Pim takacağız buraya. Evet. Getir Caner bu tarafa. Yaklaş. Arkadaşlar akısımızı söktük. 3 tane cıvatamız var. Göster, şanzıman yağımızı boşalttık. Göster şanzıman yağını. İçini göstersene. Çamur gibi olmuş arkadaşlar. Şanzıman yağını değiştireceğiz. İçini göster arkadaşlar. Evet, çamur gibi. Gel Caner.
Dalga dalga olmuş Kemal Usta.
Arkadaşlar arabamız Twingo. Akıslarımız virajlarda bayağı katır katır ses yapıyor. Bu tarafın akısını değişeceğiz. Ondan sonra toplayacağız. Aracımızı göndereceğiz. Akıslarımız İtalyan geldi. Tekrardan gösteriyor. Furkan, uzunlar sağ tarafın, kısa olan sol tarafın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.